Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber size bahsettiğim Roblox oynuyoruz. Ve ilk videomuz Brokhewın Roleplay. Evet arkadaşlar. Sonunda şu çok ünlü oyunla girebildik ve bu oyunu bütün sizlerle beraber oynayacağız Roblox'u. Evet arkadaşlar, gördüğünüz size. Şu var mıydı ya? Yeni bir güncelleme dermiş arkadaşlar. O güncellemeyi evde atacağım ama önce ev koyacağımız bir yer seçelim. Hadi bakalım. Naruto bakalım, hep yeni evler orada oluyor. Evet. Yeni bir ev dermiş arkadaşlar. O eve bakacaktım ben ve o ev işte. Ve voice anasını. Arabayı sokmak için de güzel bir yer var. Bak bu güzel, bir araştıralım eve. Bir bakalım her yere. Oğlum bu Roblox çok güzel ya. Bu arada arkadaşlar, Roblox oynayan biri varsa da bir like atınız. Yani belki arkadaşlık isteği atarsınız. Ve oyunu oynarken bir yandan video çekerken hep beraber işte böyle bir video çekeriz. Ve evet arkadaşlar, şimdi e, eve bir göz atalım. Evin her yerinde cam var, şimdi onu biliyoruz. En alt katta biraz desenli gibi. Ve evin ortasında araba var, evet. Ama niye yani, ne alakası var oğlum bu arabanın? <coughs> Yoksa oyunda bu araba deldi mi la? Bakayım. Aa, aynen. Kilitli olan bir araba herhalde. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Evet. Böyle misafirlerle beraber dinlenmemiz için bir yer var. Sonra burada ısınmamız için bir şömine. Bu büyük ihtimal bir televizyon. Aynen, televizyon çıktı. Ee, burası da mutfak. Böyle yemek yiyorsunuz. Elinizi yıkıyorsunuz. Bildiğimiz dev gibi kapı gibi bir mutfak. Evet ve arkadaşlar, evet bir tane banyo ama biraz siz e, klostrofobiniz varsa e, burası biraz kötü olabilir. Dar alanlardan korkunuz varsa yani.
Ve üst kata bir bakalım. Voice. Bekle, burası büyük ihtimal arkadaşlar. Balkon ve acayip güzel bir balkon. Şuna bak. Evet. Ve ve şuralara da bakalım. Ve oha yok. Eşyalar yatak şeklinde. Araba mesela. Ha, güzelmiş. Arabalı yatak var mesela. Oğlum ben bunu hiç düşünemedim. Abi burası arabacı evi herhalde. Hani yarış, araba yarışları olur ya. Ya da onların kaldığı bir ev yani. Ama bir şey değil mi? Taktik güzelmiş. Ve evet, biraz da alt kata bakalım. Alt kat ise tam bir araba koyma yeri. Yani buranın araba buranın araba yarışı yeri olduğuna yemin edebilirim arkadaşlar. Ama kanıtlayamam. Çok güzel değil mi? Şuna bak ya. Abi bildiğin çok güzel bu. Bilgisayar da var. Oh. Aa, sadece araba park etme yeriymiş burası. Abi bir deneyeceğim bak şu araba park etme olayını. Şu dışarıya bir çıkayım da. Pardon. Araba çıkaralım biz. Araba çıkaralım ve binelim abi ve dur, bu arada araba düzelmiş, onu söyleyeyim size. Ee, bu arada bilgisayardan kullanmak neyse ama telefondan <coughs> soru oluyor işte. Anladınız mı beni? Ee, şurayı da kapatalım.
Evet, arabamızı koyduk. Ve şuradaki düğme ne işe yarıyor? Oha artık. İnanamıyorum dostlarım. Arkadaşlar bu ne? Uh, inanamıyorum. Dur dur. Abi inanamıyorum. Şuna bak. Çok güzeldi. Arkadaşlar çok güzel değil miydi lan? Arkadaşlar o neydi? Neyse bana söylesin. Az önce ben ne öldüm? Bu arada e, abi şu karakter çok kötü değil mi dediğiniz duyar bir. Ya ne bileyim arkadaşlar. İşte oyuna daha yeni başladık da işte hemen şey yapmayın yani. Bu arada evin önüne bir ışınlanayım. Işınlan ha. Işınlandım arkadaşlar. En sevdiğim şu dabaşa diliş oldu. Bir de içi oldu. Onun çok güzel değil miydi içi ya? Harikaydı yani. Harika bir harikaydı arkadaşlar. Evi beğendim yani ve şunu da demek istiyorum ki harika bir oyun bu ya. Bu arada şöyle bisiklete de binelim. Evet, bu arada bisiklet alınca araba kalktı, biliyorum onu. Of, çok güzel bir hareket yapmadım orada. <coughs> Orada şekil bir hareket yaptım. Ve sinema salonuna gidelim arkadaşlar. O sinema salonundaki olayı da biliyorum. Evet, şöyle bir arkadaşlar. Gidelim sinemaya doğru. İnsanlar var oyunda. Bir de sinema filmleri var. Baba baba. Yarış arabalı sinema çıkacak mesela. Çıkmış mı hatta da? Numarası yazıyor mu? Ne oynatılıyor ona bakayım bir. Evet, şu aşağıda falan o oynatılıyor. Bunların hepsini biliyorum ben arkadaşlar. Han kanalı izledim çünkü. Han kanaldan biliyorum ben. Daha bazı şeyleri denedim oluyor. Evet, gerçekten çok gerçekçi yapmışsınız. Şuraları gerçekten gerçekçi olmuş. Ve burada Hello Neighbor'a başlayalım diyorum. Dark Riddle yükledim ben. Bundan önce bu e, yüklediğim oyunları da göstermek istiyorum.
Aslında Hello Neighbor'ın oyununu ilk bulduğumda ilk önce arkadaşlar bana tam e, tam versiyonunu satın almak ister miydiniz diyordu. Ben hayır dedim. E öyle oynadım yani. E güzel de oyun yani. Ve uf. Buradan ateş etme böyle miymiş? Bak ben telefonumla ateş etmeyi bilmiyordum, öğrendim. Ve bir de telefon varmış. Kim? YouTube'a döndürme var mı la bir yerde? Oh, aynen la YouTube e, tıpkısı var la. Vallahi tıpkısı var, onu söyleyeyim ben size. O zaman biraz ateş edelim. Baskın yapalım. Baskın yapalım. Baskın. Baskın yapalım hadi. Nereye baskın yapsak la? Bankaya bir baskın yapalım, sordum falan. Güzel olur öyle şeyler. Ama şöyle olsun bir yani, güzel olsun değil mi? Hadi koş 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 koş. Evet, aşans, evet. Ajansla beraber bankaya soygun yapıyoruz efendim. Evet. Girdik efendim. Kartı aldım efendim. Yukarıya çıkalım ve şu kapıyı açalım. Evet. Bana bir bomba gerekiyor. Bomba alalım. Hadi bakalım. Ve bom. Ve çanta al çanta. Hadi. Gidelim ve gidelim gidelim. Gidelim. Koş koş. Koş koş. Koş koş.
Koş koş. Koş koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Çaldım bildiğin çaldım ya. Çaldım ve umursayan birisi bile yok. Öyle mi? Hadi çalıştır motosiklet oğlum, çalıştır. Arkadaşlar biz banka soyduk lan. Anam. Bu nedir lan? Ne oldu diyorum ya. Polisler mi derdi diyorum ben de. Evet, büyük bir soygun yaptık arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unutmayın. Onun Roblox'ta soygun yaptık la ya. Oğlum, oğlum şu motosiklete bir şey bulayım ya. Git. Yürü. Burada saklanalım arkadaşlar. Aynen. Saklanalım. Hadi hadi. Saklanalım. Arkadaşlar unutmayın. Çok sessiz olmamız gerekiyor burada. Hadi uyumamız için bir şey de alıyorum lan uyumamız için. Nerede uyuma şeyi? Ha, tulumba işte ha. Ya oğlum tulumbayı aldım da almadım diye gözüküyor. Hah. Tulumba aldım işte. Tamamdır. Koy şunu. Uykum geldi. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsiniz. Umarım beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber büyük bir soygun yaptık. Görüşürüz. Bay bay.